Eczacı en yakın sağlık danışmanınızdır.
İlaçlarınızın güvenli temininin sağlanması ile birlikte
İlaçların doğru ve güvenli kullanılması için bilgilendirilmenizi sağlayan,
Hastaların doğru yönlendirilmesinde çok önemli rolü bulunan sağlık profesyonelidir.
Eczacılar ilaç etken maddesinin tasarımında, sentezlenmesinde ve ilaç şekline getirilmesinde görev alırlar.
İlacın analizlerinin yapılmasında, farmakolojik etkisinin, emniyetinin, etkililiğinin ve maliyeti bakımından gözetiminin hastaya sunulmasında rol alırlar.
İlaç kullanımına bağlı sorunlar hakkında hastaların bilgilendirilmesi, çıkan sorunların bildiriminin yapılması ve takibinden sorumludur.
Hekim ile hasta arasındaki iletişimi sağlayan önemli bir hizmet alanındadır.
Eczacılık, kimya bilimleri ile biyolojik bilimlerin kesiştiği bir alanda yer alan multidisipliner bir meslektir.
Serbest eczanede, ilaç endüstrisinde,
Ar-Ge merkezlerinde, hastanelerde,
Akademide ve daha birçok alanda faaliyet gösteren,
Sağlığımıza hizmet eden, mesleğe ömür, emek ve gönül vermiş,
hizmet ve gayretleriyle seviye ve değer kazandırmış, katkı sağlamış,
Tüm değerli eczacılarımızın Eczacılık Günü kutlu olsun.